56. sure Vakıa suresi. Bismillahirrahmanirrahim. O gerçek ölümü tadarak başlayan ikinci hayat vuku bulduğunda artık onun gerçekliğini yalanlayacak olmaz. Kimini alçaltıcıdır, kimini yükselticidir. Arz yani beden, Şiddetli bir sarsılışla sarsıldığında, Dağlar, bedendeki organlar hurduhaş edildiğinde, Nihayet dağılmış toz olduğunda, Siz üç cinse ayrıldığınızda, Ashab-ı meymene, Sağcılar hakkı bulmada isabet etmişler, ne ashabı meymenedir. Ashabı meşeme, solcular, haktan kozalı yaşamışlar. Ne ashabı meşemedir. Es sabikun, yakın ile öne geçenler, sabikundur. İşte onlar mukarrebundur, kurviyet mertebesini yaşayanlar. Nimet cennetlerindedirler. Çoğunluğu önceki devirlerdendir. Azınlığı sonrakilerdendir. Mücevherlerle işlenmiş tahtlar üzerindedirler. Karşılıklı kurulmuşlardır. Çevrelerinde ebedi gençlikleriyle hizmettiler. Kaynağında dolmuş ibrikler, sürahiler ve kaselerle. Ne başları ağrır ondan, ne de şuurları bulanır. Tercih edecekleri meyve, canlarının çektiği kuş eti, ve huriyin, net görüşlü biyolojik gözün sınırlamalarıyla kayıtlı olmayan eşler. Birkaç beden şuur yapı olan insanın özelliklerini yaşatacak eşi olan bedenler. Tek bilincin tasarrufundaki birden çok bedenle yaşama süreci. Saklı Sedefte büyümüş incilerin misali gibi, esma hakikatinden oluşmuş, ve o özelliklerin açığa çıkışı olan insan şuurundan var olmuş Allah yaratısı bedenler. Yaptıklarının cezası sonucu. Orada ne boş laf duyarlar ve ne de suç kavramı. Sadece selam, selam denilir. Selam isminin işaret ettiği özellik daim olsun anlamında ashab yemin, sağcılar, iman edenler, ne ashab-ı yemindir. Meyveleriyle sidre ağacı içinde, meyveleri istiflenmiş muz ağacı, yayılmış sonsuz gölgede, çağlayarak dökülüp akan bir suda, pek çok meyve türü içinde, ki o meyveler ne tükenir ve ne de yasaklanır. Yüceltilmiş sedirler içindedirler. Muhakkak ki biz onları, şuurun eşi olan bedenleri, yeni bir inşa edişle inşa ettik. Onları daha önce hiç kullanılmamış türden oluşturduk. Ki o daha önce hiç görülmemiş, kullanılmamış türden bedenler, eşlerine aşık, dünyaya birbirine düşman olarak inen, insanı maddeye yönelttiren, hayvani beden karşıtı olarak insan şuuruna sahip bilince, özelliklerini itirazsız yaşatan ve yaşıtlardır. Bilinçle birlikte var olmuştur. Bunlar, ashabı yemin sayid olanlar içindir. Ashabı yeminin bir kısmı evvelkilerdendir. Bir kısmı da sonrakilerdendir. Ashabı şimal şaki olanlar, hakikati inkar edip kozalı yaşayanlar. Ne ashabı şimaldir. Semum zehirleyici ateş, radyasyon ve hamim, yakan su, gerçek dışı bilgi ve şartlanmalar içinde. Sim siyah dumandan bir gölge. Hakikatindeki kuvveleri göremez, yaşayamaz bir hal içinde. Ki o gölge ne serindir ve ne de kerim. Cömertçe getirisi olan. Muhakkak ki onlar bundan önce dünyevi, şehvani zevklerin bolluğu içinde şımarandılar. O büyük suçta hakikatlerini inkar ederek onu yaşama yolunda çalışma yapmamakta ısrar ederlerdi. Ölüp toprak ve kemik yığını olduktan sonra gerçekten yeni bir bedenle yaşama devam edecek miyiz? Bas olunacak mıyız derlerdi. Evvelki atalarımız da mı derlerdi? De ki, muhakkak ki evvelkiler de, sonrakiler de. Bilinen bir sürecin buluşma vaktinde elbette toplanacaklardır. Sonra muhakkak ki siz ey hakikati yalanlayıcı sapkınlar! Elbette siz zakkum ağaçlarından kendinizi yalnızca beden kabullenmenin sonucu meyvelerinden yiyeceksiniz. Karınlarınızı ondan dolduracaksınız. Onun üstüne yakıcı sudan içeceksiniz. Hastalığı dolayısıyla suya doymak bilmeyen develer gibi içeceksiniz onu. Din, yani sistemin, sünnetullahın gerçekliğinin fark edildiği gününde onların nuzulü, onlarda açığa çıkacak olan işte budur. Biz yarattık sizi, tasdik etmeyecek misiniz? Akıttığınız meniyi gördünüz mü? Onu siz mi yaratıyorsunuz, yoksa yaratanlar biz miyiz? Aranızda ölümü biz takdir ettik ve bizim önümüze geçilmez. Size bedel olarak benzerlerinizi, yeni bedenlerinizi getirelim ve sizi bilemeyeceğiniz şekilde yeniden inşa edelim diye ölümü takdir ettik. Andolsun ki ilk neşeti yaratışı bildiniz. Peki derin düşünmeniz gerekmez mi? Ekmekte olduklarınızı gördünüz mü? Onu yaşartan siz misiniz yoksa biz miyiz? Eğer dileseydik onu elbette kuru, cansız bitki kılardık da şaşar kalırdınız. Muhakkak ki ziyandayız. Hayır, biz geçinmekten mahrumlarız derdiniz. İçmekte olduğunuz o suyu gördünüz mü? Onu beyaz bulutlardan siz mi inzal ettiniz? Yoksa inzal ediciler biz miyiz? Eğer dileseydik onu acı bir su kılardık. Şükretmeniz gerekmez mi? Çakarak ağaçtan çıkardığınız o ateşi gördünüz mü? Onun ağacını siz mi inşa ettiniz? Yoksa inşa ediciler biz miyiz? onu çölde yaşarmışçasına bilgisizlere bir hatırlatma ve bir yararlanacakları şey kıldık. Öyleyse tesbih et, ismi azim Rab olan namına. Yıldızların yer aldığı, esmamın açığa çıktığı evren olarak yemin ederim. Bilseniz gerçekten bu çok azametli bir yemindir. Şüphesiz ki o evren Kur'an-ı Kerim'dir. her çok değerli okunandır. Görülemeyen bir bilgidedir. Dalga, wave okyanusu olan evrensel data ve dahi hologramik esasa göre beyindeki data. Ona yani bilgiye şirk pisliğinden hayvaniyetinden arınıp, tahir olanlardan başkası dokunamaz. Rabbül Alemin'den tenzildir. İnsan bilincinde tafsile indirme. Şimdi siz bu olayımızı mı hafife alıp önemsemiyorsunuz? Yaşam gıdanız yalanlamanız mı oldu? İşte Ercan Boğaz'a geldiğinde o zaman siz çaresiz baka kalırsınız. Biz ona sizden daha yakınızdır. Fakat görmezsiniz. Eğer siz yaptıklarınızın sonucunu yaşamayacaksanız, eğer sözünüzde sadıksanız, onu, ölümü geri çevirsenize. Sünnetullah yoksa yapın bunu. Herkes ölümü tadacaktır. Lakin mukarrebundan kurb ehli ise. Raf, rahmani tecelli ile yaşam, reyhan, esma tecellileri seyri ve nimetler cenneti vardır. Eğer asabı yeminden ise. Eğer öyle ise, asabı yeminden senin için bir selam var denilir. Eğer o can sapık inançlı, hakikati yalanlayıcılardansa, işte ona başından aşağı kaynar sular dökülür. Cahimin yakıcı şartların ateşine maruz kalır. Vakka ki bu hakkel yakindir. Bil fiil yaşanacak gerçek. Öyleyse tesbih et. İsmi Azim Rab olan namına.